Merhaba arkadaşlar, Coinedu TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate.io borsasında Theta Fuel Coin nasıl alınır, nasıl satılır, biraz da Theta Fuel hakkında konuşacağız. Ama ondan önce CoinMarketCap'te gelin beraber Theta Fuel Coin'i inceleyelim. Henüz Gate.io borsasına üye olmadıysanız açıklama linke tıklayarak ya da şu an sağ çıkan video kartına tıklayarak da 5 dakika içinde hesap kurum yapabilirsiniz. Buradan Theta Fuel'in şu anki güncel piyasa değerini görebilirsiniz. Şu an 0.18 cent. Buradan da yüzdelik olarak ne kadar düşüşte olduğunu görebilirsiniz. Şu an 2.59. Eğer düşüşte ise kırmızı, yükselişte ise yeşil olur. Bitcoin olarak yüzdelik düşüşü 0.49, Ethereum olarak ise 2.77. Buradan Theta Coin'in sıralamasını da görebilirsiniz. Şu an 86 sırada. Gördüğünüz üzere izlenme listesi ise 147.335. Çok güzel bir izlenme listesi, yani bilinen bir coin. Yani buradan da sıralamadan ne kadar bilinen bir coin olduğunu görebilirsiniz. 86. sırada olması çok iyi bir yer. Alt kısımda ise genel bakış kısmı var. Buradan price kısmına tıklıyoruz. Buradan price kısmından bir günlük güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan mouse'un imleciyle yakınlaştırabilirsiniz, uzaklaştırabilirsiniz. Aynı şekilde bir haftalık değişimlerini görmek istiyorsanız ya da bir aylık, 3 aylık, onları da buradan aynı şekilde görebilirsiniz. Buradan market cap grafik şemasını aynı şekilde takip etmeniz mevcut. Buradan market cap grafik şemasını da yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Size daha net bir görünüm oluşturur. Buradan Trading View grafik şeması var. Trading View yani ticaret şeması. Buradan da yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Hangi dönemlerde yükseldi, hangi dönemlerde düştü. Saatlik mum şemalarını da aynı şekilde görmeniz mevcut. Son olarak ise history şeması var. Onu da buradan görebilirsiniz. Alt kısımda ise Theta Fuel fiyatı canlı veri. Burayı okuyabilirsiniz. Theta Fuel nedir? Theta Fuel'in kurucusu kimdir? Theta Fuel neden farklı? Gördüğünüz üzere bunları okumanız, ben cidden okudum. Cidden çok sağlıklı ve yararlı bilgiler. Sizin de okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yani bilindik bu coin. Belirli dönemlerde de gördüğünüz üzere buradan price kısmındaki şemadan çok güzel bir yükselişler gerçekleştirdiğini bu kısımlarda grafik şemasından da takip edebilirsiniz. Buradan Gate.io borsasına geçmeden önce piyasa kısmına geliyoruz. Yani market kısmına. Buradan Theta Fuel'in hangi borsalarda yayınlandığını görebilirsiniz. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri Gate.io borsası. O yüzden ben size Gate.io borsasında Theta Fuel Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Öncelikle Gate.io borsasına geliyoruz. Buradan alsat kısmından Spot Trading Klasik kısmına tıklıyoruz. İsterseniz profesyonel de tıklayabilirsiniz. Öyle daha da profesyonel bir görünüm alırsınız.
Buraya arama kısmına Thetafuel yazıyoruz. Buradan Thetafuel USDT seçiyoruz. Eğer Ethereum'da işlem yapmak isterseniz de aynı şekilde Ethereum'u da seçebilirsiniz. Buradan Theta Fuel'in şu anki güncel piyasa değerini görmeniz mevcut. Sağ kısımda ise yüzdelik olarak ne kadar düştüğünü görebilirsiniz. Şu an %3'lük bir düşüş yaşamış durumda. Yıldıza tıklayarak da favori yani yıldız coins'i ekleyebilirsiniz. Bu da size görünüş olarak daha kolay bir Theta Fuel'i bulmak açısından kolay olur. Alt kısımda ise güncel grafik şeması var. Buradan profesyonele tıklayarak saatlik mum grafik şemalarını görebilirsiniz. Artı ile yakınlaştırabilirsiniz. Eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Buradan da basit grafik şemasını da görmeniz mevcut. Yakınlaştırıp saatlik mum şemalarına aynı şekilde bakabilirsiniz. Basit grafik şemasını kullanmanız sizin için daha kolay bir görünüm sağlar. Sağ kısım, son kısımda ise derinlik şeması var. Buradan derinlik şemasını da aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Sağ kısımda ise Theta Fuel'in emir defteri kısmı var. Theta Fuel'i daha yüksekten satmak için emir oluşturabilirsiniz veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar cidden size çok fazla kar ve kazanç getirecektir. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim ama birazcık zamana bağlı. O yüzden sabırlı olmanızı diliyorum. Gelelim Theta Fuel Coin nasıl alınır, nasıl satılır? Örneğin ben 100 dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki alış fiyatı 0.17. Eğer ben bu 907 küsuratını 950 yaparsam gördüğünüz üzere çok az bir fark, yüksek fiyat vererek anında bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştireceksiniz. Bunu da emirlerin limit order kısmından görebilirsiniz. Örneğin de 50 dolarlık satış işlemi gerçekleştirelim. Şu anki satış fiyatı 0.17. 973 olan kısmı 950 yaparsanız gördüğünüz üzere çok az bir düşük fiyat vererek sat butonuna bastıktan sonra anında bir satış işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Bunu da emirlerin limit order kısmından takip edebilirsiniz. Cüzdana Funds Over kısmından hesabınızdaki güncel bakiye görmeniz de mevcut. Eğer Gate.io borsası size Türkçe'de ise dünyaya açılan butona tıklayarak alt kısımdan Türkçe'ye tıklayarak da sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Son olarak Discord kanalı açmış bulunmaktayız. Coinedu TR açıklamaya da linkini koyacağım. Kanalımıza gelerek bize destek olabilirsiniz. Sohbet odasında coinler hakkında konuşuruz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onlar hakkında konuşuruz. Aynı şekilde Telegram kanalımızı da açmış bulunmaktayız. Şu an 3 abonemiz var. Kanalımıza gelip bize destek olabilirsiniz. Sohbetler ederiz. Yeni kişilerle tanışmış oluruz. Aynı şekilde dediğim gibi analiz videoları vesaire benden başka bir şey istiyorsanız sohbet kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük alım satım videosu bu kadardı. Daha fazla böyle alım satım videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.